Büyük bir fıtıkla gelmiştiniz beliniz için.
Evet. Ha, hemen ameliyata girin dediler. Biz şey yapmadık, Derya hocama geldik belimde.
Belinize de patch uygulaması yaptı hocam.
Evet, işte o Petten sonra mesela sabahları çok güzel kalkıyor.
Sonra ne değişti hayatınızda?
Ayakta fazla kaldığım zaman ayaklarım çok ağrı yapıyordu belim. Yürümem biraz yataktan kalkınca zorlanıyordu. Ama şimdi öyle değil.
Çünkü fıtığınız sinirlere baskı yapıyordu ve bacağınıza kadar yayılıyordu sanırım.
Ay bacağım çok gece ben uyartıyordu ağrıdan, o bacak ağrım. Gece uyanıyordum ağrıdan. Geçmek de bilmiyor. Sürekli ağrı kesici de almak istemiyordu. Tek seansa bitirdik.
Yıldık.
İnşallah daha olmaz.
Evet.
Olursa da Derya hocam var, gelirim.
Evet. <laughs> Hocamı nereden bulmuştunuz?
<laughs> Ayrıca Derya hocamı benim kızım kök hücre yaptırdı.
Hmm.
Kireçlenme vardı kalçasında. Oğlumun da boyun fıtığı vardı. 2 ay oturarak uyuyordu. Ama bunu yaptırdıktan sonra Derya hocama geldikten sonra birdenbire düzeldi. O da pet yapmıştı. İkisini şeyle geldim.
Öyle diyebiliriz.
Şimdi ailece artık buralıyız.
İnşallah sadece çaya kahveye bekleyelim bundan sonra.
Muhtaç etmezdim de. İnşallah, inşallah.
Sağlıklı günlerde görüşelim inşallah.
Ya bundan sonra gelir <laughs> herhalde.
<laughs>
Çünkü omuzunda falan da bir ağrı var. Hep biraz şey yapıyor.
Hı hı. Biraz vücudumuz toparlasın.
Toparlayayım ondan sonra.
Aynen belini.
Yoksa omuzlarda var benim sağ omuzumda. Yani artık onun ellerine güveniyor.